Bu dosya numarası. Bu Adana Cumhuriyet Başsavcı. Konu kira adı altında haraç istiyorlar. Burada defalarca öldürmeye çalışıyor. Biz kimseden intikam almıyoruz. Savcılığa diyorum güvenlik güçleri tarafından anahtarı alın. Bizden haraç istiyor. Allah bunların aklını almış. yetmiş seksen bin lira. Durumum da yok. Orayı taşıyacağım. O malzemeye de göz koymuşlar. Göz koymuşlar. Anahtarı almıyorlar. Ve adamlar bizi arıyor, tehdit ediyor. yetmiş seksen bin lira borcunuz var diyor. Çaresizliğimizden istifade ediyorlar. Ve arıyor, diyor ki ne? Karakol, emniyet, savcılık bize destek veriyor. Burayı yağmalayıp çöpe atmak için. Şunları. Burada da ne yazıyor? Bu ülke bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüz yüze. Bakın bütün olaylar kontrolünü kaybettiğinde gelip bu iki akıl hastasını alacaklar. Cemil Taş, Celil Taş'ı. Siz Türkiye'de böyle büyük bir eylemi nasıl yaptınız? Yani bütün Türk milleti namusu şerefi ayaklar altına alındı ki dünya dengesini kaybettiğinde Adana valisini, emniyet müdürünü, başsavcıyı, yardımcılarını hepsini alıyorlar. P Y D, P K K bilmem nedir destekçileri olarak resmi evrak üzerinde görünüyor. Ben kimseyi suçlamıyorum. Sadece olayları anlatıyorum. Acilen bu iki akıl hastasını alın. yüz elli yüz altmış yıl sabit suçları var. Yoksa çok masum insanın felaketine neden olacak diyor. Adamlara destek veriyorlar. Koskoca yeri yağmalıyorlar. Bir de çöp evi olarak göster. Yarın gelirler size bu yazdığınız senaryoları yedirirler. Çünkü dünyanın dengesi bozuluyor. Çünkü Batı bölgesi yazık günahtır. İnsanlar hep paranoyak oldu. Neden olduğunu bilmiyorlar. <laughs> Burada Adana şehir merkezinde siz bunu çöpe atın ve bu ülke bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze diyen bir adam. Hava atmosferinde sıkışma, yer küresinin gördüğü yüksek basınç, çekirdeğin ters dönmesi bütün kıyamet alametlerini getirecek. Dünya bir yüz katı bir basınç görecek. E zaten dünyanın bütünü volkanik. En fazla da Türkiye'de bütün volkanlar harekete geçecek. yedi bin, sekiz bin yıllık insanlar cayır cayır yanacak. Bu kadar ahmaklık, bu kadar geri zekalık tarih boyunca görülmedi. Sizi yok etmek isteyenlere destek veriyorsunuz. Yok olmanız da işin bahanesi. beş yıl önceden her şeyi bileceksiniz ve sizi yok etmek isteyenlere destek vereceksiniz. Burayı yağmalatanlar üç kuruş için Süleymancılar, Türkiye'ye darbe vurmak için. Arkalarında FETÖ'cü, bir de P K K, bir de C H P ortaklaşa hükümeti devirecekler. Siz ne ayaksınız? Bak kaç gün, on beş on altı gündür ben paylaşım yaptım, yaptım, yaptıkça rahatsızım. Uyarmamam gerekiyor. Çünkü on tane Müslüman geldiniz mi? Gelmediniz. Bu malzemede ölüm var dedim mi? Dedim. Niye bugün korkudan ödünüz patlıyor? Derman yok ettiler. Dermanı yok ettiler. Dert. Bütün dünya Kerbela'ya dönecek.